Genel Başkan Yardımcımız, milletvekili kardeşim, belediye başkanımız, başkanlarımız, Kadir Başkan da burada, ilçe başkanlarımız, daha doğrusu muhtarlarımız, tüm yol arkadaşlarımız ve Oya Başkanımın bugüne kadar beraber çalıştığı, emek verdiği tüm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ramazan Başkanımın söylediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarımız tüm ilçelerde ve büyük şehirde rutin işlerinin dışında halka dokunacak, halkın taleplerini karşılayacak ve halkın gelen isteklerinin tamamına cevap verecek şekilde hizmetlerine devam ediyorlar. Bu hizmetlerin devamını da inşallah önümüzdeki süreçte genel iktidarın her türlü baskısına rağmen bir adım geri atmadan genel başkanımızın şahsında, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, tüm örgütlerimizle beraber mücadeleye kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah Oya Başkanım da tüm talepleri, mahallelerden gelen tüm talepleri zamanı geldiğince birer birer hizmetlerini ekip arkadaşlar yapacaklar diyorum. Devamını diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.